Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bir dakika, bir dakika.
Bugün sizlerle birlikte Game Mode'da PUBG Mobile oynuyoruz.
Yeni mod geldi arkadaşlar, ben Kemal. Burada İKRA Kemal Game yazın.
Ben İkra.
Videoyu görün.
Evet arkadaşlar.
İlk önce
Rütbesi challenge yapıyoruz.
ben
Arkadaşlar bu arada bir canlı yayın...
ona niye çıplak girdim acaba ben ya?
Bir dakika. Bilmiyorum. Üstüne attın ya. Arkadaşlar bu arada bizim canlı yayın yapmamızı istiyorsanız 50 abone gelmemiz lazım. Her gelen bizim kanalımıza abone olsun ve canlı yayın yapalım.
Adam da 2 dakikada çakallık yapıp yerimizi kapması şaka mı ya? Allah Allah.
Allah'ım.
Bir kere de çakal olsun ya.
Uzi Uzi Uzi.
M400 vurdum lan.
Abi versene Uzi'yi, sen ne yapıyorsun?
Bende de Uzi var. Bak adam M200 sıkmaktan yorulmadı, görüyor musunuz arkadaşlar?
Vallahi görüyoruz kanka.
Tarıyor ya. Taramayı seviyor galiba.
Vallahi severler.
Adamı delik deşik yapmayı seviyor galiba.
Süpürge. Kemal süpürge.
Ya, yemin et.
Yemin ederim.
Atsana lütfen.
Ablam
Gözünün yağını yiyeyim.
niye atıyorum?
Aha burada bir tane.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Ama alamadık.
Ben aldım.
Biliyorum biliyorum.
Aha karşımda lan.
Bu adamlar yaşamıyor bu arada, oynuyor bayağı.
Karşımda.
Bayağı.
Aynen.
Vay.
Deşik ettim adamı.
Bir dakika.
Bunda da süpürge var.
Bakacağım.
Gel al, bunda da süpürge var. Ama gel al, bunda da süpürge var.
Tamam adam vuruyoruz.
Bot. Bota koş.
Bota niye koşuyoruz?
Bot.
Botu ne yapak ya vuruyoruz.
2 tane bot hem de beleş. Bu İstafa ilk oyundan çıkmış bot değil galiba. Bu da baygın. Bot baymış.
<laughs> İstifa etmişler ya
Oyundan
Ben vektörü niye aldım? Şimdi
ne bileyim kanka ben.
bana sormak gerekir ama ben niye aldım vektörü?
Adam iyi oynuyor ha.
Aa!
Kanka üstünü versene.
Verir mi ablam?
Lobide ben sana üstünü ver dedim değil mi? Vallahi buna demiştim üstünü ver diye. Nasıl oldum la?
Valla bu mermileri alıyorum.
Nasıl oldum bir baksana bana. Ya süpürgeye basıyor ya.
Bakayım gel. Benim süpürgem var ve uçmam var.
Benim de. Düşman da varmış.
Abi dur geldi. Son iki merhaba.
İkra mı? Çek şunu.
Gelin ya, sıkıldım.
Bir dakika dur dur. Allah.
Give up.
Geliyorum amcaoğlu.
Buradayım kanka.
Göreceğim seni.
Kanka seni döveceğim, anladın mı? Abla gel burada. Vur abla. Vur.
Ha?
Ve geber.
Bir şey görmedim. Kaybol.
Göbeğe dönmek yok kanka. Tokyo'ya atlamak var ama kanka. Oh, uy, ah, oğlum videoya başlamadan önce üstüme su dökmüştüm.
Toki. Kemal. Kemal Pochinki atlayak mı?
Ne pojinkisi ya? Tokyo.
Pochinki ya bu aralar çok iyi adam geliyor. De Pochinki.
Tokyo'ya geçer misin lütfen?
Ay.
Please.
Please Toki. Ben Toki'yi geçmişim yavrum.
Ya. Atla abla Tokyo'ya.
Toki nerede amca?
Toki nerede diyor?
Toki'ye yetişemeyeceğim.
Ya abla. Ben nasıl yetişiyorum?
Bakıyordum ama bakıyordum.
Ben nasıl Tokyo'ya yetişiyorum sana?
Yetişemedin ki sen de.
Hı? Şimdi çatıya iniyorum. Alo kankalar. Beni çatıya indir. Tamam. Geçmiş olsun, çatıya inemedik. Ama bayağı bir yakın atladık. Nasıl?
Lan ama tam yanımda adam var. Gel buraya.
Abla oraya niye atlıyorsun ya? Benim yanımda da adam var.
Meyana. Meyana.
Kanka gelsene sen. Bak Tokyo'dayım, botum bak. Gel gel. Gerçekten botum gel. Ya pusacağım seni.
Ama yani kardeşim ne arıyorsun buralarda?
Geberteceğim. Pusacağım. Seni.
Vallahi kaçtı. Uçarak kaçtı.
Adam geldi. Yanıma. Şimdi geberteceğim.
Sen niye öyle konuşuyorsun?
Geberttim.
Düzgün konuş.
Geberttim adam. Oğlum. Ama senin
Sessiz ol Kemal.
geberttim.
Düzgün konuşuyor musun?
Ha süpürge.
Yemin et.
Vallahi.
Ağlayacağım artık. 74 nasıl oluyor?
Süpürgeymiş mi? Aa süpürge değilmiş. Şaka yaptım. Süpürge.
Tamam tamam. Bir dakika. Şarkı söylemeyelim.
Ama adam
Aa, lazerim var.
benim de var oğlum.
Lazere sevinen biz.
Hazırda gerçekten seviniyor adam. Benim süpürgem var. Seni almaya geleyim mi? Gelmiş adam. Aha adam var lan.
Ama aa! Ben o adamı vurmaya çalışıyorum. O değil mi?
Ben ona gidiyorum.
O.
Ben ona gidiyorum. Takviye.
Benim süpürgem olsaydı keşke.
Yüksel yüksel yüksel. Çatıya inemiyorum ki.
Wow, mini 14. Oynamam. Yok mu? Kişisel çok cihazı.
Yemin et.
Yemin ederim.
Gel beni kaldır o zaman. <laughs> Bak.
Buraya bot geliyor yavrum.
Bot hiç gelmiyor.
Geliyor mu?
Çık kapıya adam, ben geldim.
Ama öyle sıkma. Korkutma ulan insanı.
Ama vallahi açtı kapıyı.
Ama
Victor seni. Victor seni.
ne yaşıyorsun orada Kemal?
Bot geldi. Bot araya niye karışıyorsun? Ya bak. Victor!
Victor.
Bak yeter Victor. Sabrımı zorladın.
Zorlasın ne olacak?
Victor iyi oynadı ha. Cana bak. Gel lütfen bak senin ne kadar güzel oldu.
Orada süpürge var mı ya orada?
Vardır abi.
Var.
Adam geldi hala.
Bir dakika. Bir dakika.
Bot gelmiş.
Bu ne yaşıyor bu arada burada?
Dürbünün var mı?
Aa, iki tane biri geliyor.
Aa, dürbünün var mı?
Merhaba. Yok ki.
Yemin et.
Vallahi lazer var Kemal, kusura bakma.
Oğlum bu adam ölmüş. Aha.
Of.
Adam geçiyor.
Biz buna niye geldik? <laughs>
Bak.
Oğlum adam nerede?
Şurada. Bak şurada. Orada vallahi.
Ha gördüm.
Gördün değil mi?
Ne yaşıyorsun yavrum?
İyi oynuyor ha.
Ciddi. Aa araba. Gel.
Hani?
Gel valla. Gel ne?
Ama arabayı bana sal. Ben süpürgeyle giderim ki istesem.
Aha dürbün. Çok iyi.
Ben adamın yanına gittim bile abi.
Tamam yavrum.
İnşallah beni gebertmez.
İnşallah.
Hı hı. Neredesin o? Bak göremiyorum bak.
Geldim.
Gerçekten şu an adamı.
Geldim.
Bana süpürge lazım.
Ama
Adam.
bu araba niye zor lan böyle?
Ada gel benim yanıma gel.
Ya araba gitmiyor. Ya.
Tekerim mi patlar?
Aa.
MG sıkıyor lan adam. Kaçır adam MG'li. Lan.
Lan! Yemin et.
Gel beni kaldır. Ay, ama beni kaldır.
Ama.
Beni oradan kaldır, çağrıdan çağrı gönder bana.
İyi ki buradaydım ha.
İyi ki gelmedi. Kaldır kaldır, adam yürüyor, gelmeye çalışıyor. Adam geldi bile. Allah kaldır beni. Şimdi evlere pus. Evlere pus, adam geliyor. MG'li adam.
Ghostlayayım mı?
Gozlayacağız zaten. Bak bak bak.
Ghostlayabileceğiz mi biraz?
Adama baksan MG'li. Adam vallahi.
Bak hele bak.
İki bot niye bir araya geldi lan? Onu buradan bize yazan arkadaşa söylüyorum.
Geldi mi? Öyle kelimeler konuşmayalım.
Ama bize yazdı o da.
İşte ben de diyorum ki ama bize öyle kelimeler.
Adam nerede bu MG'li?
Ben de 3x'e bir bakalım.
Aha adam. Ya beni vuran AVM'li vurdu.
Lan bunun abim bakıyor Kemal bak.
Oğlum adama bak lan. Kesinlikle çıkmam AVM'si var. Kanka.
Kaldırdı.
Gözüktürdüm kendimi ha. Oha dağdan araba geldi.
Gözükmüyor oğlum. Yemin et.
Yemin ederim. Oy.
Allah Allah.
MG ile vurdu bu sefer de. Bu sefer de MG ile vurdu seni.
Alacağım, iki tane kitim kaldı.
Abi seni kalktığın an seni MG ile pat yapacak. MG değil. AVM ile.
Mermisini bitirek mi onun?
Nasıl? Aa evet. Hepimiz bir kere bayılalım.
Bir dakika, nerede? Bir dakika ama nerede?
Abla yeter şu ağaçta ya.
Ama nerede?
Ağaçta.
İşaretli.
Aha geliyor yürüyor. Arkadaşı yanına gidiyor.
Silah sesi çıktı.
Oğlum kafana göre niye?
Silah sesi yap da gelsin şey yapar.
Oğlum yaptım ya. Aa baba. Baba. Gelmiş lan. MG'li. Gelsene abi.
Kemal. Lan lan. Dur Kemal dur. Kemal öldü. Yandık lan. İnşallah ölmeyiz.
Ölmem ben. Oha keriz.
Boz mu geldi biri?
Sakın koşsama bu.
Abi yapma abi, etme abi abi abi. Abi kulun körünü alayım.
Pat bir bombaya gidiyor.
Aa.
Oha MG'li sıkıyor.
Şaka yapma.
Canı bir.
Şaka yapma.
MG'li ölüyor. Botmuş pardon.
Yanayım.
Kaldırsana oğlum.
Ne?
Adam geldi. Adam geldi. Oha MG'li vurdu. Tam gel tam. Tamam abla, tamam abla kaldır.
Yine mi geldi?
Bekle.
Sen şaka mısın? AVM MG nedir yani?
MG ben alabilir miyim?
Tamam bir dakika vereceğim.
Bot geldi lan, seni vuracak.
Bu benim.
Ama MG'yi versene artık.
Gel vereceğim dur. Ah. Dur, attım. Hatta. At Ali.
Atmıyor mu?
Sonra
Şu üstü alayım. Şu altı da alayım.
atıyorum gereksiz olan şey. O bir AVM'm var.
8x de var.
8x'im yok herhalde. Ha varmış. Yok yokmuş.
Oğlum kitin var mı?
Vallahi Kemal kusura bakma ama yok.
Yemin et.
Aa, medkitim var, gel atayım.
At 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 at.
Bakak mı bir yana?
Boş yapma abi, at.
Oo. Şimdi ben sizi öldürdüm mü?
Adam.
Öldürdüm mü?
Şarjım kaç? 71.
Tamam iyi yeter.
Bu arada arkadaşlar biz okula başladık. Babam şu an bize tableti yasakladı. Şu an saati geç.
O yüzden çok video gelmeyebilir, kusura bakmayın.
Saat şu an geçti ama biz hala izliyoruz. Babam çaktırmayın, babam şu an fark etmedi.
Saat ben fark etmedi değil derken arkadaşlar videomuz bitsin öyle kapatacağız zaten.
Uyuyor babam bu arada. İçeride şu an gece uyuyor. İşe gidecek arkadaşlar.
Bu arada
İşe gidecek bu arada.
arkadaşlar bu arada biz normalde tableti bırakacağız ama videonun bitmesini bekliyoruz. Yani saati normalde fark etmedik, yeni baktık saati gördüğümüzde.
Ama saat dolsa bile bırak.
Bırakacağız Kemal tabi. Videomuz bu el bitince bırakıyoruz arkadaşlar.
Saat doldu oğlum. Saat doldu saat.
Gitsek mi? Ben gidiyorum. Lan.
Oha. Gel. AVM ile bana sıkıyor ya.
MG mi? Yanlış oldu.
Bir süpürgem vardı, ne oldu?
Ne oldu?
Motorla adam geliyor, sus. Geberttim adamı.
Aa, burada biri var.
Seni gebertmedim. Sık.
Allah Allah.
Gebert. Gebertemiyor ki adamı.
Ha Ece. Ece.
Seni nasıl ezebilir? Benim süpürgem vardı ya.
Nasıl ya?
Ya vallahi vardı. Galiba ölmüştüm. Evet, ölmüştüm. Ve o loot'a bakmadım. Öldüğüm loot'a. Aferin bana. Aferin bana.
Adamların peşindeyim, haberin olsun.
Yemin et.
Vallahi peşindeyim.
Abla süpürge sende mi?
Ben süpürge var zaten. Adamın üstünden aldım.
Tamam abla. Beni de bindir, gel de. Ben de bin. Gel de ben de bineyim.
Bir dakika.
Abla bağırma. Babam uyuyor. Uyanırsa kızabilir.
Kaç abi.
Benim yanıma gel.
Ya bu ne biçim bir şey uçma ya.
Sen de süpürgeyle. Süpürgeye ben de bineceğim. Dediğim yere gideceğiz, tamam. Şu an iptal etme. Ben de bineyim.
Gel hadi.
Süpürgeyi bana atar mısın?
Kemal.
Ne oldu ya?
Hayır.
Abla.
Adama.
Vuracağım ben adamı, geberteceğim. Aha bot. Koş iki tane bot abla benim.
Ben dur ineyim.
Sen vurursun zaten.
İn in in. Bir AVM giriş yapayım dur ya.
Bir daha vardı bot.
Yokmuş.
Aha burada.
Bir Allah'ın aşkına bir AVM yapayım.
Hayır.
Bak Allah'ın aşkına diyorum. O kadar süpürge bindiriyoruz.
Hayır ya. Adamı çoktan geberttim.
Hadi gel.
Alan geldi lan.
Süpürgeye gel de gidelim.
Bekle. Ben sana işaret edeceğim nereye git. Allah. Şuraya git, işaretledim.
İşaretler artık. Hani işaret gözükmüyor.
Abla arkana git. Öbür tarafa dön. Abla öbür tarafa dön. Bak şu tarafa gideceksin.
Mezar gözükmüyor ki.
Tamam dümdüz git. Yoksa alan bizi gebertecek. Alanı biliyorsun. Alana gidebilirsin. Abla ne yapıyorsun ya? Takviyeye bas da gidelim artık. Takviyeyle silahı da geçemiyor. Aa, şurada dursana. Şurası neresiymiş?
Bir yer değil o.
Çok güzel bir yer abla.
Kemal alan geldi.
Tamam abla. Tamam dümdüz git.
Bu arada gidiyoruz. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar okula başladım ben birinci sınıfa.
Evet, siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın.
Ablam 3'e başladı sabahçı.
Gidiyoruz. Evet, Kemal öğrenci.
Öğrenci makas aklıma geldi şimdi. Ay şurada araba var, durdur beni.
Dur gidecek ya.
Ha doğru, takviye bassana oğlum.
Takviye yeni geldi.
Doğru, ben de gördüm. Yapıcın. Oğlum. Geberdim.
Nereye gidiyoruz biz de bu arada?
Abi sen dümdüz yürür müsün? Yürü, yürü. Yürü artık, alana gidemedik. Yürü. Yürü artık yürü. Şuraya kapat bir işaret at. Bak oraya işaret attım. Yapıcınız.
Ay çarptım be.
Sen nereden çarpıyorsun? Bir dakika. Araba orada, adam olabilir mi?
Yok ya. Al satıyor, gerek mi?
O drop. Git git.
Aa, attı bile.
Ya lootumuz var ya.
Ama benim yok.
Ne AVM'm var ya oğlum.
Mermisi avım var, onun mermisi yok. Tek abime oynayamam yani. Biliyorsun değil mi?
Abla drop'tan avuk mermisi çıkmıyor ki.
Hayır ya. Güzel silah çıkar en azından.
Ne çıkarsa ben alacağım.
AVM çıkarsa ben aldım.
AVM çıkarsa ben aldım. P90 çıkarsa ben aldım. Ben burada atlarım aşağı.
Her şeyi sen alıyorsun.
Atladım ben.
Ama her şeyi sen alıyorsun Kemal.
Abla niye her şeyi ben aldım? P90'ı ben alacağım.
MG'yi ben aldım. Şunu alacağım, bunu alacağım. Niye alayım ben?
AVM'yi ben alacağım dedin ya sen.
Yok ya, ben AVM MG çıktı.
Oy!
Allah'ım yarabbim. Ne yapıyor bu tablet?
Kaç sen canını kurtar.
Ne yapıyor? Ne yaşıyorsunuz?
Canını kurtar abla.
Oyun! Bir de ezdin he.
Sen kimsin ya biz? <gasps> Canı bir.
Sen ne yaşıyorsun kardeşim?
Abla ya.
Öldük. Tabi sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada bu kadar da videomuz. Daha bir saatimiz de geçti zaten. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dakika. Kaç seviye adam?
Ne bize bir sorun. Evet bakalım bir. Bakalım. Değil mi?
46.
Lan ne?
<laughs>
Biz yandık ha. Bu gidişle biz güzel oyun oynayamayacağız.
O MVP benim. En çok leşi ben aldım.
Bakıyorum ki bu arada ben.
13 leş almışım oğlum.
Ben 22 80'ni izliyorum. Çok komik.
Bak seni nasıl? Bak seni nasıl ezmiş.
Şu kadar.
Aa bak seni ezmiş, beni ezmiş. Bir de içinde oynuyor.
Keşke zıplamasaydım. Kaçsaydım ben.
Üçlü chest oynuyor. Bak şimdi seni ezdim.
Selamünaleyküm. Yıpla.
Yuh, havada vuruyor.
<laughs>
Bak ben ona biraz sıkıyorum. Sıkmışım ama ölmemiş. Bir dakika, bir tane şarkı söyleyeceğim. Dur dur bir dakika. Geldim arkadaş.
Arkadaşlar kanala abone olmayı like atmayı unutmayın.
Vamıyor.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay dur. Dur. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir dakika şu hediyeyi bir alalım. Evet. Benim oğlum evet. Hop. Ben çıktım. Al artık hediyeyi.
Evet, kanala abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arka.
Lütfen 50 abone geçelim. Canlı yayın yapalım.
50 abone de canlı yayın.
50 abone, 51 abone de.
He.
Evet. Hemen 51 abone olalım ve canlı yayın başlatalım. Canlı yayın isteyenler hemen aboneye.
Bir dakika.
Güzel eller aboneye. Evet arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Lütfen yorum, like ve abone istiyoruz. Dediğim gibi 51 aboneye ulaşmamız gerekiyor canlı yayın istiyorsanız.
Kanka bir dakika.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bir dakika arkadaşlar.
Ne verdi?
Arkadaşlar. Ama çok güzel bir hediye verme.
Buradan hediyeleri veriyor mu? Bakın bak burada çok hediyelerimiz var.
Arkadaşlar yarın yine video gelecek yarın akşam. Hepinizi çok seviyoruz.
Şov videolarım da var benim ha.
Bay bay.
Benim şov bir dakika.
Evet.
400
Tamam yarın bakarız.
yarın onu mu arkadaşlara gösteririm oradan onlar da.
Tamam boş ver ya. Ya biliyorlar.
Hayır. Adı
Hadi al artık bir şey de çıkak Kemal.
300.
Saat bitti ya.
Tamam hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay, hepinizi çok seviyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum, like, abone, bay bay.
Lan.